Cumhurbaşkanı, partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sağlık durumu. Çünkü bugün de programına devam etmeyeceği açıklandı ve açıkçası yurttaşlar olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yurttaşları olarak ne olup bittiğini anlamaya çalışıyoruz. Yapılan resmi açıklama enfeksiyon dendi. Yani vücudunda bir mikrobun olduğu, o mikroptan dolayı üşüttüğü, midesini üşüttüğü dile getirdi. Ha öyle midir? Yapılan resmi açıklama bu şekilde ve işte bu durumdayken tabii ki sahaya inmedi ama saraydan bazı açılışlara katıldı. O açılışlardan biri de Akkuyu'ydu. Akkuyu Nükleer Santrali. Vladimir Putin'le birlikte uzaktan açılış yaptılar.
Bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum.
Katıldığı canlı yayında rahatsızlanması üzerine programlarını iptal eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, iki günlük aranın ardından kameralar karşısına Akkuyu Nükleer Santrali yakıt töreni için geçti. Ancak törenin yapıldığı yere Mersin'e gitmedi, video konferansla katıldı. Rusya Devlet Başkanı Putin de uzaktan bağlanan bir diğer isim oldu.
Rusya Devlet Başkanı değerli dostum Sayın Putin, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Erdoğan'ın rahatsızlığı sonrası durgun halleri ise dikkatlerden kaçmadı.
Kurmak ve bu nükleer güç santralını.
Created a sector from scratch.
Törenden önce çalışma ofisinden Erdoğan'ın fotoğrafları servis edildi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın ve MİT Müsteşarı Hakan Fidan aynı karede yer aldı.
Bu sabah kendileri ile birlikteydim. Hepinize çok selamları var. Sağlık durumu gayet iyi.
Erdoğan'ın programını iptal etmesinin ardından sağlık durumu daha da merak konusu oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Erdoğan'ın rahatsızlığıyla ilgili bilgi verdi.
Geçirmiş olduğu enfeksiyöz gastroenteritin etkisi azalmış durumda. En yakın zamanda programlarına devam edecekler.
Erdoğan'ın sağlık durumunun iyi olduğu yönünde açıklamalar peş peşe geldi. Ama A K P Grup Başkan Vekili Bülent Turan, Erdoğan'ın seçime kadar olan yoğun programının seyreltilebileceği sinyalini verdi.
Çok yoğun bir program. O yüzden daha böyle belki bu yeni dönemde dikkatli bir program hazırlanırsa hepimizi daha mutlu eden bir süreç olabilir.
Vallahi arkadaşlar sanki ciddi bir şey var gibi, yani bilmiyorum tabii ki ne olup bittiğini ama şimdi Erdoğan kendi istedi zaten. Sayın Cumhurbaşkanı bundan bir hafta on gün önce veya on beş gün önce deprem bölgesiyle sınırlı kalacaklardı. Ancak oy potansiyelinin azaldığını veya artmadığını görmüş olacaklar ki Erdoğan'dan şöyle bir açıklama geldi. Bunu arşivde bulabilirsiniz. Atmıyorum işkembeyi Kübra'dan.
Ve dedi ki bayram sonrasında dedi biz dedi ağırlaştırılmış bir şekilde günde üç e, miting yaparak seçim dönemini geçireceğiz dendi. Şimdi baktığımız açıklamada Sağlık Bakanı'na bakıyorsunuz en yakın zaman diyor. Yani Erdoğan'ın biz sahaya ne kadar ne zaman ineceğini bilmiyoruz. Diğerine bakıyorsunuz, Bülent Turan'a bakıyorsunuz, seyreltilebilir diyor yoğun program. Bu enfeksiyonun da ötesinde farklı bir olay olabilir mi bilmiyorum ama olma ihtimali de var. Çünkü Erdoğan'ın son zamanlardaki hareketlerini hem YouTube'umda hem de burada da söylüyorum size. Ağır hareketler, ağır çıkım, çekim yürüyüşler, donuk bakışlar, muhakeme gücünün daha sanki e, azalmış olması, geçen gün engelli öğretmenlerin atamasında yapmış olduğu hareketler, ardından o söz, kurmuş olduğu söz, sahnedeki yürüyüş tarzı ve ister istemez insana acaba sorularını sordurtuyordu. Ben bir aydır bunu tekrar edip duruyorum. Ya yetmiş dört yaşındaki Kemal Kılıçdaroğlu'na bakıyorum, ondan çok daha dinç. Veyahut Saadet Partisi liderine bakıyorum, Temel Karamollaoğlu'na bakıyorum, seksen küsür yaşında, ondan çok daha dinç. Ee, ve tabii ki Erdoğan'ın sağlık sorunlarında ne olduğunu biliyoruz. O yüzden diyorum ki bir kez daha geçmiş olsun diyorum. Hem kendi adıma hem de Sözcü ailesi adına. Ama biz bizi yöneten insanların sağlık durumunu bilmek zorundayız. Bakın hepsi altmışa, altmış bir, altmış dokuz yaşında, diğeri yetmiş dört yaşında. Her birinin sağlık raporunu bize düzenli olarak her yıl açıklama zorunluluğu olması gerekiyor. Bu hepimiz için önemli. Erdoğan için, kendi için gerekli, ailesi için de önemli ama millet için de önemli. Çünkü bizler bu cumhuriyetin içerisinde yaşayan yurttaşlarız. Bu da bizi yöneten en önemli bir isim ve bu veya bundan sonra gelecekler. Bize her yıl sağlık durumunu yurttaşlara detaylı bir şekilde check-up'larını göstermek zorunluluğu olmalı. Bilmiyorum bunu yaparlar mı yapmazlar mı? Ama Erdoğan'ı on yedi gün içerisinde acaba kaç kere göreceğiz onu bilmiyorum. İşte